Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar abimle Minecraft'ta kickbox yapacağız. Biliyorsunuz abimle hiç Minecraft oynamadık. Bu arada 1.16 değil arkadaşlar.
1.1.
0.81.1 arkadaşlar. Bu tarz videoların daha fazlasını istiyorsanız kanala abone olup bildirimlere, bir de bildirimlere.
Arkadaşlar kimi tutuyorsanız yorumlara yazın.
Arkadaşlar Davut'u mu tutuyorsunuz yoksa Serhat'ı mı? Yorumlara yazın.
Ama Serhat benim.
Evet abi. Şimdi ben bu toprakları alacağım. Sen malsın o yüzden. Tövbe şaka ettim şaka.
Hazır mısın?
Tam burada kale yapacağım.
Başladı. Gel lan buraya. Hayır lan.
Lan lan hayır hayır daha başlamadı la.
Bir kal.
Daha başlamadı, yok yok şimdi kazanmam.
Arkadaşlar dövüş başladı. Gel lan buraya.
Ya daha başlamadı.
Başladı başladı.
Daha başlamadı.
Kickbox'a seni tüküreceğim.
Olmadı.
O dur dur dur. Ya
Arkadaşlar Serhat'ı şu an dövüyorum. Gel lan buraya korkak.
<laughs> Kokarca Davut.
arkadaşlar bu turu kesin ben kazandım.
Kokarca.
%1000'i ben kazandım. İnanıyorum kendime de.
Ha canı çok yüksek diye.
Yo. Senin canı sanki. <laughs>
Ya öylelik var.
Bir kaz bebeğim.
Arkadaşlar.
Ama bak şimdi onca yolda tekrar geliyor.
Dünyanın en beyinsiz kızı.
Evet arkadaşlar. Orada en alta ne giriyorsun geri zekalı?
Yo yo orada elmasımı saklıyorum.
Elmas mı ben elmas?
<laughs>
Arkadaşlar.
Evet.
Orada Steve Steve yazıyor. Yarın gel lan buraya.
Serhat niye çağırdın?
Adarı.
Selamünaleyküm.
Bak ben sana diyorum. Hiçbir şey bilmiyorsun.
Kaşıma lan.
Evet arkadaşlar kaşınıyor kaşınıyor. Daha fazla kaşındı ve ben öldüm. <laughs>
<laughs> Serhat.
Sana ne lan Yasemin? Kaşınma.
<laughs> Sen bak şuraya kaç.
Ve tek gitti buradalar.
Serhat vurma Serhat.
Evimde gitti buradalar.
Serhat.
Dur onu kaç çabuk.
En azından canımız çok oldu Davut Bey.
Serhat sen bir şey bilmiyor musun?
Ya Davut ya. Enes.
Oyunu oynamayı bilmiyorsun.
Oyunun anlamı abimle kickbox yaptım.
Serhat.
Geri zekalı. Gidip hemen şuralara bokunu sakladın mı?
Serhat sen malsın.
Gel gel gidelim.
Sahnede de bir şey diyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ilk turumuz başladı.
Hadi kal.
Yarran ucunu öldürme. Tövbe.
Hazır mısın?
Yasemin yap.
Ama kal.
Serhat gel şuraları biraz temizleyelim.
3. Gel temizleyelim. Ne biçim yaptıysan ya.
Gel şurayı temizleyelim ondan sonra.
Davut Bey sizi yaptı. Ayrıca Davut Bey sizi yapmak istiyorum.
Ya Davut beyinsiz değil lan sus.
<laughs>
E sen neden beyinsiz değilsin? Davut
Ben
Başladı.
sınavdan.
dünyanın <laughs>
Lan daha ne? Kaşınma çocuk kaşınma.
Arkadaşlar başladı dövüşümüz.
Git Davut'un canına bak.
Davut'un yanına bakayım.
Lan PlayStation 5 ile oynuyorsun diye kafana attırma.
Sen 0 ve altıncı canınız 3.
3 mü?
2 oldu ha.
Sıçtım sıçtım, tamam abi, tamam. Hayır. Arkadaşlar ben kaybettim mi?
Arkadaşlar ilk turda ben kazandım.
Kazıyorum.
Kanala abone olun. Bildirimleri açın. Lan ne demek? Dur lan.
<laughs> Gördüm keltoş kafanı dedim vurayım bir tane.
Serhat hadi kaz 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 kaz. Kaz.
Şurayı kazacağım bırak.
Ama Serhat ben çok uzak geliyorum ya. Beni ne çabuk dövüyorsun.
Hadi orayı kapat.
Piç senin seslerini duyuyorum. Arkadaşlar kanala abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Steve Serhat'ı şu an görüyorum.
Sen Serhat ben sana diyorum.
Piçe bak ya.
Tamam hadi gel bir kickbox'a. Dık. Dıt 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 dıt.
Aa, sen oyunu bile bilmiyorsun ya.
Sanki oyunun anlamı abimle kickbox yaptık. Gel lan buraya.
Dur lan.
Şerefsiz gelsene. Gel. Yarrak gelsene. Tövbe.
Gel lan dövüş başlasın.
Dur ilk önce şuraları bir üst taşıyalım biz bir. Yasemin sen oyunu bilmiyorsun. Oyunun anlamını sanki çok biliyorsun. Lan! Kaşındın sen değil mi?
Evet.
Bekle bekle tarut getireyim de gel.
Ya siz ikiniz oyunun anlamını bilmiyor musunuz?
Oyunun anlamı abimle kickbox yapmak. Gel hadi buraya.
Gel lan aşağı.
Dur bir hazırlanayım. Daha hazır değilim.
Oyun anlamı ve ondan saklanmak beyinsiz.
Tamam.
Tipe bak.
Yarrağa bak ya. <laughs> Tövbe.
İn aşağı lan.
İnmezsem ne olur? Anne. Tamam tamam.
Seni iter.
Serhat in aşağı adam akıllı ya.
Kaşındın lan, kaşındın lan.
Gel lan buraya oğlum. Hadi oğlum.
Gel lan buraya. Oha bir vurdum kuyu.
Öyle halini görmedim.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Davut'un canı %100 seninki.
Mesajlarım var ya ben.
Ellerinden öpeceğim.
Öldük, kaşındı.
Evet arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir de.
Hadi kaç kaç. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim.
Evet arkadaşlar bu tarz videonun daha fazla.
Tamam Serhat bir tane daha bak.
Tamam arkadaşlar sizin için.
Hadi bebeğim. Hadi.
Salağa bak. Bir saat. Sen çok malsın biliyor musun?
Arkadaşlar.
Altı kat senin ismini görüyor.
Oğlum siz Serhat seni gördüm ya.
İsmimiz tabii ki de görecek. Görmezse bizi göremez. Oyun zaten ismimi gösteriyor.
En alt kat, en alt.
Şurayı kazacağım. Yok.
Şimdi boş boşuna geliyor.
Seni üstten görüyor ha. Yukarı bak görürsün. Sen ışık aç lan.
Arkadaşlar şu an saklanıyorum. Ama çok pis saklandım. Davut beni nah bulacak. Işık yok maalesef, hayatta kalma modunda olduğumuz için. Yasin sen hiç Minecraft oynama.
<laughs> Sen orayı niye kazdın?
Lan amına koyayım. Kim bana konuşuyor? Kapat amına koyayım.
Bak ben sana diyorum oyunu duymuyorsun.
Altıma bırak koy abi. Abi abi.
Bak sen derin kazarsan seni bulmaz.
Nerede lan o?
Ha gittin kazmadın değil.
Abimle kickbox yaptık dedik. Bağrımıza uğradık. Neyse arkadaşlar kanala abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Sen suyun altına sakla.
Bu tarz videoların daha fazlasını istiyorsanız.
Yo daha gelmedim. Serhat gel lan gerçek kickbox yapak şimdi.
Tamam, son kickboxumuz ve gerçek kickbox olacak bu da.
Gel lan buraya korkak.
Daha videoyu daha yeni baş.
Korkak mı?
Korkak tavuk.
Arkadaşlar canım çok az.
Tavuk.
Yarrak galiba.
Gel lan buraya korkak.
Davut Serhan'ın canı kaç biliyor musun?
Gel.
2.
<laughs>
Lan iki candan ne yapayım?
Davut sakın Serhan'ı öldürme çünkü silahını 2. Davut 1 oldu. Ne yapıyorsun lan?
Geber lan.
Lan yarrak. Lan sen kaşındın.
Davut.
Yalan söyledin değil mi? Bir saattir ölmüyor.
<laughs> Yes.
Şu an bir sen öldürdün bir ben. 3 turda ben öldürdüm.
Sen hadi.
3 tur sen öldürdün.
Beraber oluyor. Hep dostluk kazanır, mutluluk.
Sen hadi kaz kaz kaz.
Serhat ya son tur.
Ya!
Serhat ama ben bir tane daha vurdum ya, ben 4'üm sen 3'sün.
Sen bunun üstünde kal Davut. Sen bunun üstünde kal. Oha.
Gerizekalı üstte ne yapıyor?
İşte beni görmezsin diye.
Serhat tamam işte videonun sonuna gel.
Dur dur, son kez de atlayıcı öleceğim.
Dur dur.
Bir saat.
Alttan.
Serhat orada dur.
Sen üstten alta bakayım bir dakika.
Lan geri.
Davut. Davut yukarı bak.
Bakayım.
<laughs>
Bitti. Davut geliyorum lan, sana kufu atacağım. Ananı sikeyim.
Neredesin lan?
Neyse arkadaşlar bu tarz daha fazla abimle oynamak istiyorsanız kanala abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Sizi seviyorum.
Sizi seviyoruz.
Bye bye.
Ananı bunu öldürmem lazım, öldürmem lazım. Sizi seviyoruz. Bay bay arkadaşlar. Aa, öleceğim galiba.